Arkadaşlar, siz arabayı temizliyorsunuz değil mi? Değil mi? Kur'an'ın mealini okuyun da kafanızın içini temizlesin de, diyorum. Ne diyorsun?
Vallahi abi iyi bir şey söylüyor. İyi bir şey söylüyor.
Doğru değil mi?
Doğru söylüyor.
Kur'an'ı anlamadan okursak kafamızın içini temizler mi?
Yok, temizlemez.
Ne yapmamız lazım? Türkler Türkçesini, İngilizler İngilizcesini. Dayım bu gel.
Biz diyeceksin. Biz.
Biz, biz, biz.
Sen şu anda ben diyorum. Yani ben iyi biliyorum, Siz bilmiyorsunuz dedin sen.
Biz, biz. Yok, öyle demedim.
Tekrar başla.
Senin dediğini diyorum.
Videoyu tekrar başlat. İptal et bunu.
Tek iptal ediyorum. Bizler, bak bizler Kur'an'ı okursak bizler kafamızın içini temizler.
Ne güzel. Allah razı olsun senden. Güzel bir
Hepimizden razı olsun. Gençlerden. Ben gençleri seviyorum. Gençleri çok seviyorum. Bir bakın burada Türk bayrağı var. Bak bakın bayraklara. Bayrak yarışı. Arkadaşlar, ülkemizi çok sevelim. Bizim ülkemiz dünyanın en iyi insanlarındandır. Yarıştır. Herkes iyi olsun. Ben herkesin iyi olmasını istiyorum.
Biz diyor. Ben yarattım demiyor. Ben şunu buyurdum demiyor. Biz diyor. Biz. Yani o anladın değil mi?
Artık benliği çıkaralım. Biz diyelim. Biz diyelim. Bak benliği çıkaralım. Ben demeyelim. Benim şöyle arabam var. Benim şöyle villam var. Benim şöyle